Selam millet. Bugün de E L M tankı ile beraberiz. Güncellemeden sonra bakalım tankta neler değişmiş. Hala favori medium tanklarımızdan bir tanesi mi ki birçok insanın favori medium tankı. Tabii ki biliyorum bunları. Benim de çok sevdiğim bir medium tank. Bugün kısa bir şekilde, çok da kısa değil aslında, E L M'den bahsetmek istiyorum. Ee, bunun haricinde ne yapmıştım lan? Heh, Leopard bir videomuz. Dünya kay, kainatın en zevkli tankı daha da zevkli hale gelmiş arkadaşlar. Ee, normalde aslında önceliğim farklı bir, ne bileyim iki yüz on beş B, grill falan da ama dayanamadım abi. Leopard bir oynadım. Bundan sonraki videoya ee, ağır tank veya T D bekleyenler için kusura bakmayın. Leopard bir olacak. Ee, Leopard bir bekleyenler mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Evet, neyse başlayalım E L M'le. Şimdi ne değişti? Ona, ona, bak, ona bakalım öncelikle. Artık eskisi gibi üç yüz elli değil de üç yüz kırk vuruyoruz arkadaşlar. Yani alfa hasarımız azaldı. Ee, buna istinaden de doldurma süresini kısalttılar. Artık altı nokta bir saniyede dolduruyor. Şu an ekrana bakmayın, beş nokta bir yazıyor. Şimdi altı nokta bir oldu. Ee, eskiden kaçtı ya? altı nokta beş miydi? altı nokta altı mıydı? Yani altı nokta altı diye aklımda kalmış ama eskiye nazaran çok daha hızlı bir doldurması var. Artı mı eksi mi diye, diye, diyecek olursanız arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyeyim. Benim E L M'le oynadığım maçlarda ben hiçbir değişiklik hissetmedim. Yani değişiklikler gerçekten çok küçük. Ee, ortalamasını azaltmışlar. Negatif olarak düşünüyorsun. Ee, buna karşılık e, doldurma süresini kısaltmış, kısaltmışlar. Pozitif olarak düşünüyorsun. İkisi birbirini götürüyor. Yani ben e, maç yaptım, oynadım yani. Az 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 da değil. Özlemişim E L M oynamayı. Bayağıdır oynamıyordum. E, günün sonunda aynı tank geldi abi. Hiçbir fark hissetmedim şahsen. Yani bu yüzden E L M sevenler, E L M'den çok keyif alanlar aynı keyfi almaya devam edecek arkadaşlar. Bir fark olduğunu söyleyemem. Ama her seferinde üst, ön üstten deldin grille, lanet olsun. Sonuncusunu sektirir zannetmiştim. Sektirmedi. Ee, özellikle yakınlaştım ki face to face aslında ön üstü aslında işte yukarıdan bakıyor, bir de grill işte T D olunca e, böyle sektiremeyebildiğimiz durumlarda olabiliyor arkadaşlar. Ee, E L M neden birçok insanın favorisi? E, çünkü birçok insan şey yapıyor. Ağır tanktan medium'a geçince böyle bir afallama devresi oluyor. Çünkü çok daha fazla bilgi gerektiriyor. Çok daha fazla iş yapman lazım yani. E, yapabileceği, yap, yapman gereken işler daha fazla. Bu birçok insana zevk verirken birçok insana da külfet olarak gelir. Şimdi ağır tankla gideyim abi. Tek bir yer noktadan gideyim, vurayım, takılayım falan böyle. Medium'la öyle değil işte. Medium'la gideceksin, spot yapacaksın, pozisyon değiştireceksin, başka bir yere geleceksin. Yani e, görevlerin çok daha fazla. Ve bu görevleri yapmayınca da, e, bu görevleri aksak yapınca da e, takıma etkisi çok daha şey oluyor. Bu arada ben Sheridan'ın diğer taraftan geleceğini düşünmüştüm. E, güzel fake yedim orada. E, o tarafa gidiyor gibiydi. O, özellikle ona döndüm ben aslında orada ama adam iki saat takıldı orada. Ne yaptı bilmiyorum. Bana fake atmak için mi yaptı? Zannetmiyorum o kabiliyette bir oyuncu olduğunu ama sonuç olarak fake'i yedim abi. Neyse.
İlk maçtı zaten bu. Devam ederiz birazdan. E, bir de şey abi, onu söylemeyi unuttum. E, dağılımımız da sıfır yirmi sekizden sıfır otuz bire yükseldi. Buradaki şu bir nerf yedi ama dediğim gibi ben e, E L M'de bir değişiklik görmedim. E, şey diyordum, neden birçok insanın favori medium tankı diyordum. E, birazcık bundan bahsedelim istiyorsanız. Şimdi dediğim gibi adamlar böyle bir medium tanka geçince böyle hafif bir afallama, ne yapacağım, ne edeceğim ben, ağır tank gibi gidemem artık, medium gibi gitsem tam olarak hakim değilim falan böyle. E L M bu tarz durumlarda birçok şeyi hepsini değil de, hatta çoğunluğunu da değil ama bir kısmını ekarte edebiliyor. Ne oluyor? Gidiyorsun bir yerle falan böyle, bir yere gidiyorsun daha doğrusu. Tanklarla karşılaştırıyorsun. E, diğer mediumlarla e, on atıştan sekizini yiyorken e, E L M'le on atıştan e, beşini yiyorsun abi. O kalan, kalan beşini ki ön altını saklayabilmişken sektirebiliyor. E, bu yüzden ağır tank ve medium kırması bir tank arkadaşlar. Bu yüzden birçok insanın favorisi. E, eskiden sadece bu özelliği vardı. E, son zamanlarda güçlendi E L M. Yani son zamanlarda gerçekten D P M olsun, e, genel özellikleri olsun, yakın yakın bir zamanda değil de değil mi? Bir buçuk sene önce bir buff daha almıştı. Yok, bir buçuk sene olmadı ya. Bir sene mi ne oldu galiba işte. Yani bir reload buff'ı daha almıştı aslında. Bundan da daha kötü zamanı dolduruyordu. E, eskiden böyle tam böyle şey e, ağır tank medium kırması oynanıyordu. Şimdi her şeye geliyor. Yani şimdi adam gibi adam akıllı gidip medium gibi oynayıp medium'la kafa kafaya D P M yarışına girebiliyorsun. Eskiden giremiyordunuz. E, bunu yapabiliyor. Bunu yapamadığın zamanlarda pozisyon alıp ağır tank tarafında yine iş yapıyorsun. Tabii ki bir ağır tank kadar yapamasan da e, iş yapıyorsun yani. Diğer mediumlara göre çok daha fazla iş yapıyorsun. Öyle söyleyeyim. Ben geçen de mouse'la face to face'e girdim abi. Çektim. Galiba bu videodaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bu videodaydı. Birazdan izleriz hep beraber. E, tabii ki atış yemedim mi? Yedim ama sonuç olarak mouse'u çektin abi. E, az bir şey daha sabırlı olsam mesela belki daha da fazla atış çektireceğim. Yani bir side scrape'e girdiğinizde e, bunu en iyi yapan medium tanklardan bir tanesi arkadaşlar. Side scrape konusunda E L M çok çok başarılı gerçekten. E, bu yüzden birçok insanın da favorisi olmaya devam edecek diye düşünüyorum ben de. Evet, e, birazdan da bayağıdır iki videoda muhabbet edeceğim diyorum. Her seferinde unutuyorum abi. Bu maçta etsek mi birazcık ya? Vaktimiz var mı? Şöyle bir bakayım. Vaktimiz var. Bu arada bu maçtaki bu maç aslında hasar değil de spot hasarı sebebiyle aldım. Progetto zaten manyak manyak bastı. İşte o, o, o konu hakkında da bir şey söylemek istiyorum. Arkanda işte bak, arkanda sağlam bir iki tane T D olunca e, adamı süpürüyorlar anında. Ama arkamda o T D olmasaydı o gerizekalı Progetto yüzünden ben bu maçta damage yapamayacaktım. İşte bazen bu kötü oyuncular o kadar tehlikeli olabiliyor ki normal oyunculara karşı daha tehlikeli oluyor. Çünkü normal oyuncunun ne yapacağını biliyorsun abi. Yani adam gelip sen oradan o, o basmayı yapmayacak. Ne diye düşünecek? Arkada yatan T D olabilir diye düşünecek. Ama Progetto gibi manyaklar öyle mi? İntihar komandosu gibi saldırıyor. Arkada kimse olmasaydı başarılı olacaktı. Ama iyi oyuncu arkada kimse olmasa da sana basmayacaktı orada. Biliyor ki orada biri olabilir. Ama Progetto bilmiyor abi. Ya da umurunda değil. Öyle söyleyeyim ben size. O yüzden bu tarz kötü oyuncular bazen yeri geliyor çok daha tehlikeli olabiliyor iyi oyunculara karşı ama bu maçta olamadı. Adamı saniyesinde garaja gönderdiler. Arkamdaki T D'ler sağ olsunlar, bayağı iş yaptılar. <laughs> Derken maça devam edelim. Ee, bu ay bayağı bir video geldi. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, bayağı bir vakit ayırdım. Ee, bir dahaki ay muhtemelen Ağustos'un dördünden beşinden sonra e, yoğun bir şey bekliyor beni. E, hem iş olsun e, hem taşınma olsun. O yüzden e, videolar bayağı bir azalacak. Şimdiden bilgisini vereyim. O zamana kadar çekebildiğim kadar çekeceğim. E, Ağustos'un ilk haftasında eşyalarım gelecek Samsun'dan. E, ama direkt taşınamayacağım yani. Eşyaları koyacağız. E, taşınacağım ev hala... Ulan ne yapıyordunuz siz, burada mıydınız ikiniz de? İki tane mermi yedim bir anda. Şoka uğradım orada. <laughs> Grill'den beklemiyordum. Şeridinden yeni çıkmasını bekliyordum ama. Her neyse ne diyordum? E, direkt yerleşemiyorum eve arkadaşlar. E, evi ev sıfır bir ev değil bu arada. yirmi yirmi beş senelik bir ev ama komple tadilattan geçirmişler. Dışını dışını yeni yapmışlar işte. İçini de yeni yapmışlar daha doğrusu. Bu yüzden evin içinde bayağı bir iş var. Hatta bir Eylül diyorlar da ben dedim bir Eylül'e kadar bekleyemem. E, hatta son konuşamadım onu, daha sözleşme yapmadığım için ama diyeceğim yani on beş Ağustos'ta ben taşınmak istiyorum diye söyleyeceğim onlara da. E, bu yüzden muhtemelen Ağustos'un yedisi gibi iki üç günlük bir eşya e, yerleştirme şeyim olacak. Ağustos'un ikinci haftasında komple taşınma olacak. Eşim falan da gelecek artık Çorlu'dan. Çorlu demişim şu an Enezler'de. Enez'deler. Enezler'de. <laughs> e, o yüzden muhtemelen Ağustos'un beşi ve yirmisi arası çok çok nadir video gelir. O yüzden söyleyeyim yani bir tane katılanlara atarım, bir tane size atarım. Size atacağım videoda muhtemelen takipçi maçları olur. O yüzden bana takipçi maçlarını gönderin. Takipçi maçları için sadece oyun oynamam gerekmiyor. Sadece seslendiriyorum arkadaşlar. Ee, şimdiden uyarayım, daha sonra yok video gelmiyordu, Güneş abi bilmem ne yapıyordu, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu demeyin abi bana. Evet, <clears throat> şimdi biraz daha istiyorsanız maçları anlatalım. İş bu arada daha otel yeni açıldığı için e, sistem daha oturmadı. O yüzden yapılacak çok iş var ama biraz daha mesai saatleri normale düştü. Yani ilk iki hafta falan komple on bir on iki saat çalışıyordum her gün. E, şimdi artık normal sekiz saatlere, sekiz dokuz saatlere düşebildik. O yüzden ki daha fazla e, video çekmek için vaktim oluyor. Teşekkür ediyorum Grill'cim, sağ ol oradan. Ulan Denyo, ben spot yapamasam sen kimi vuracaksın orada? Ağzını yüzünü kırdığım ya. Gelmiş oradan beni ittiriyor. Lan spot yapacağım ben zaten orada. Seni engellemeyeceğim. Öyle bir amacım yoktu. Neyse abi, Ağustos'ta bu arada tam sezonun tam ortası olduğu için bayağı yoğun geçecek gibi gözüküyor. <clears throat> Ya şeyi özledim ya. Gidip ne bileyim e, tatili özledim gerçekten. En son tatil ne zaman? En son tatilimi balayında yapmıştım arkadaşlar. Ondan sonra herhangi bir tatil fırsatımız olmadı. Gerçi e, tatil fırsatım olsa da maddi durum olur mu? Orası da ayrı bir olay. Yani şu an mesela sallıyorum. Güneş al sana on gün izin deseler yine tatile gidemeyeceğim. Orası ayrı bir olay. <laughs> e, taşınma maşınma işleri arkadaşlar gerçekten çok pahalı. E, Samsun'dan eşya getirmek çok pahalı. E, Çanakkale'de kiralar arşa çıktı abi. Yani arşa çıktı. Samsun'dan, yani Samsun'da benim evim şu an çıktığım evden çok çok daha güzel bir ev arkadaşlar. Ee, ama arasında çok daha güzel, çok daha iyi bir yerde. Ama buradaki ev Samsun'daki evden iki bin lira daha pahalı abi. Mantığa bakar mısın? Yani Çanakkale'de yeterli sayıda ev yok. En büyük sıkıntı bundan kaynaklı. Ev yok, talep çok. E, bu yüzden ne yapıyor? Adamlar dandik dandik e, İstanbul kadar olmasa da dandik dandik evlere saçma sapan fiyatlar çıkıyorlar ve vermek durumunda kalıyoruz bu fiyatları burada yaşamak zorunda olduğum için. Yani e, şimdi eve kira vereceksin ilk ay, depozito vereceksin, emlakçı payı vereceksin. Gitti mi on sekiz on dokuz bin lira? Eşya taşıyacaksın, gitti mi yirmi bin lira?
Evet, motoru satmak zorunda kaldım arkadaşlar bu arada. Ee, yani başka çarem yoktu. Ee, param yok, <laughs> borçlarım var. Bir de bunlar işin içine girince e, mecbur motoru sattım. Ee, İnşallah ilerleyen zamanlarda, ilerleyen zamanlardan kastım iki üç sene sonra e, tekrardan motor alırım. Motor keyfi başka çünkü. yüz elli C C'm vardı. İnşallah Allah gösterirse bir iki yüz elli C C ilerleyen zamanlarda, dediğim gibi iki üç sene sonra nasip ederse almayı planlıyorum. Tabii ki o zamanlara ne gösterir, çocuğun okulu da okul başlamayacak gerçi o zaman dört buçuk yaşında oluyor ama işte ne tarz masraflar çıkar bilemiyorsun. Sadece böyle ümit ediyorsun ama olacak mı olmayacak mı fikrin yok. Her neyse, evet gördüğünüz gibi mouse'la birebir girdim. Ben deliyorum. Mouse delemiyor arkadaşlar. Karşımda oyunun en zırhlı tankı ve onun karşısında bir adet medium tank var. Ama burada e, bu medium tank ağır tank kırması bir medium tank olduğu için mouse'u böyle çatır çutur deliyor arkadaşlar. Evet, bir tane de boşa attı. Gelse bile girmeyecekti. Güzel açı vermiştim orada ama birazdan galiba açının şeyini kaçıracağım. Burada maalesef ki ön altına atamadım. Zaten maç dört bir durumunda maçı her türlü aldık. Burada ince bir şekilde bıraktım. Görebiliyor mu ön altımı? Görüyor galiba. Görmüyor da başka bir yerden deldi. Nereden deldi göremedim. Saçma bir yerden deldi beni. Ön altından delmedi. Neyse sağlık olsun. Mouse'cum artık seni bitireyim. Ya bir kere la koca mouse sen niye buraya çıkardın ya? Asıl konumuzun bu olması lazımdı bu arada. E, mouse'la bire bire girmem, mouse'u almam değil de mouse'un burada ne yaptığı olmasıydı aslında konumuz. Sonradan aklıma geldi nedense. Lan koskoca mouse sen burayı niye çıkarıyorsun be arkadaş? Himmelsdorf'un burası yani yukarı çıkan alanın kazandığı bir harita değil ki burası. Neyse sağlık olsun. Evet, bu galiba üçüncü maçımızdı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam aynen üçüncü maçımız. Bir üç maçımız daha var karşımızda. Evet. Kilo vermem durdu bu arada. Sabitledim. yetmiş sekiz kilodayım şu anda. E, ama dediğim gibi gerçekten çok fazla yağ oranım var ve inanılmaz sinir ediyor beni. E, beslenmeme dikkat etmem lazım. Yani bu yağ oranının azalması için beslenmeme dikkat etmem gerekiyor ama e, beslenmeme şöyle. Yani yine her e, şekilde aldığım kalori yaktığım kaloriden daha az. E, ama dikkat etmiyorum yani. Her gün dondurma götürüyorum. Ne bileyim köfte, köfte gerçi köfte protein kaynağı ama yağlı şeyler de arada yiyorum. Yani e, bu yağları bu şekilde devam edersem iki sene falan yakarım. O yüzden e, beslenme düzenimi değiştirmem gerekiyor ama e, beslenme düzenimi değiştirip kendimi de bunaltmak istemiyorum. Daha sonra verdiğim kiloları da geri almak istemiyorum. Bu yüzden acelem yok. Neyse dedim, affedersin siktir et dursun yağlar dedim. Yavaş yavaş gider dedim. Sporuma devam ediyorum. E, belki bir tık daha böyle e, yağ aldığım yağ oranını azaltırım diye umut ediyorum. Umut, umut ediyorum sadece. Yani kilom istediğim kiloya ulaştım arkadaşlar. Sonunda yetmiş sekiz kiloyum. E, doksan iki doksan üç kilolardan buraya geldim. E, dört dört buçuk ay gibi bir sürede zaten Instagram'dan takip edenler görmüştür. Before after resmimi koydum. E, bununla ilgili belki bir video yaparım ilerleyen zamanlarda. Ama dediğim gibi vücudum istediğim seviyede değil. Sadece istediğim kiloyu verdim. Yağ oranım hala beklediğimden daha yüksek. Evet, neyse maça dönelim abicim.
Baktım e, rakibin tamamı medium tarafından gitmiş. Ben de şöyle ortadan takır takır azıcık vurayım dedim. Bakın bizimkilerden de beş kişi sol tarafta. Yani o beş kişinin oraya norm-, normal şartlarda tutabiliyor olması lazım. Onlar orayı tutsun. Biz de arkadan onları zorlayalım diye umut ediyoruz yani. Ama işte her zaman şeyimiz umut ettiğimiz gibi olmuyor ki. Yani onlarda da e, onlar da sayıca üstün değiller o tarafta. Burada da iki oyuncuları var rakibin. Yani aslında beşe beşler orada. E, buradan yüz kırka bir tane atış yaptım ama maalesef son anda kaçtığı için oradan kim vurdu lan bana dört yüzü? I S'den mi geldi o mermi? Zannetmiyorum. I S'de diğer dört yüz vurmuyor ki. F B desem onu dört yüz vurmuyor. Hanginiz dört yüz vurdunuz lan? Emir sen konsept sen mi vurdun lan yoksa aradan? Evet, Emir de vurmuş olabilir. Emir sanki şuradan geçiyor diye bir bakayım dedim. Evet, bir tane vurdum burada. Birazcık ekran takıldı nedense anlayamadım. E, Emir galiba orada sağ taraftaki rakibe de bizim takım arkadaşıma doğru, doğru gidiyor. Buradan bir atış daha maalesef olmayacak ama şu aradan görebilirim Emirciğim. Bir atış daha geliyor. Bir tane daha vurdum burada. Güzel. En azından ona basana kadar bayağı bir atış desteği sağlamış oldum. E, bu arada biz burada e, iki kişiymişiz. Pardon. Yani rakip bir sayı avantajlıymış sadece. Ben burada benimle beraber bir tank var zannediyordum. İki tank varmış meğerse. Ama diğer taraf yine de beklediğimizden daha hızlı öldü arkadaşlar. Evet, burada e, T R yedinin kafasının ucunu gördüğüm için azıcık mermileri bırakıyorum. Maç iki bir durumunda. T R yedi galiba kaçıyor. Dik abi dik. Dik mi? Ben denerim yani. Emmiyor musun oğlum sen taret dikinci sektirebileceğini zannediyorsun. <laughs> Evet, sol tarafa bakıyorum. Sol taraf bayağı artık kötü durumda. Aa, şuradan dedim F B'ye çıkayım da F B'ye vurayım. E, T doksan iki E birimiz de gidip F B'yi remlemeye kalktı. Bu da müthiş bir zeka. Gerçi ben de e, sektirdim. Benimki de ayrı bir olay ama neyse. Bir atış yaptım üç yüz elli sekiz. Aşağı taraftan gelen bir I S yedi var. Düz mü gidecek bana mı gelecek bilmiyorum. Bana gelme ihtimali daha yüksek demiştim. Burada ön altına nişan almıştım ama maalesef ki ön üstüne gitti. Maç dört iki durumunda. Evet, oradan side skip gelen bir I S yedi. Hiç hoşuma gitmedi bu durum I S yedi'cim. Ee, seninle hiç uğraşmayacağım abi burada. Gerek yok. Ancak ön altını gösterirsen çıkarım. Göstereceğim mi? Göstermeyecekmiş. Göstermedi maalesef ki. Evet, e, T altmış iki ama T altmış iki da Poland Punisher'mış. Ulan Poland Punisher. Benden eski nadir oyunculardan bir tanesidir arkadaşlar Poland Punisher. E, yaklaşık da muhtemelen bir iki yüz üç yüz K maçı vardır ama e, hesabı tek başına oynamıyor. E, bu yüzden maç sayısı çok fazla. <laughs> O kadar maç tek başına oynamadı yani. Evet, I S de güzel sektirdi abi. Tek kalmamışım henüz. Birazdan kalacağım ama e, aynen sağ taraftaki tank da ölmek üzere. En azından o ölene kadar yapabildiğim damage'i yapmanın peşindeyim burada. Evet, gördüğünüz gibi eğerlerle arkadaşlar e, flanklayamıyorsunuz öyle etrafında dolanayım olmuyor yani. Açık alan olsa paletini alıp yine yapardım ama e, açık alan değil, evde sağ sol, yani sağda solda evler var. Bu yüzden çok başarılı olamayacağım için dedim yapabildiğim damage'i yapayım bari. E, gerisini e, boş vereyim burada. Bir atış daha yaptım. iki yüz doksan dört son tankta öldü, artık bana gelmek üzereler. Belki bir tane daha vururum diye bekliyorum. Evet, burada ön altından bir tane daha vurdum. Bir de remledim. Gerçi remlemem sonucunda herhangi bir damage veremedim ama olsun. Buradan dedim belki Vickers'a vururum. Atamadım onu da maalesef ki ve burada garaja gittik. Neyse, sağlık olsun. beş K hasar yaptık en azından. Evet, yenileceğimiz belliydi. Birazcık hissetmiştim zaten yenileceğimizi. Ya bir bırak artık arkadaş bana mesaj atmayı ya. İzin günümüzde bile.
Dan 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 çıldırıyorum abi yani. İnsanlar azıcık bir şey olsun abi böyle. Bu yani adam belki işle ilgilenmek istemiyor ki. Ben iş hiçbir zaman aksatan bir insan değilim. Önem veririm ama hala çatır çatır mesaj geliyor ya. Hemen şunu bir şey alayım abi. Ee, rahatsız etmeye alayım. Nerede lan bunun rahatsız etmesi? Okey. Sessiz modu aldım abi. Daha garanti. Daha garanti. Şöyle de bir koyayım. Evet. Ee, bu beşinci maçımızdı galiba. Oho, bizde şey var. E, küfürbaz Tattakliya, Tattakliya altmış bir var. E, bu maçta herhangi bir yorumda bulunmasın. E, Blitz'i bırakırım arkadaşlar. O kadar net söylüyorum size. E, chat banı yoksa öyle söyleyeyim. Chat banı yoksa e, ve maçta hiçbir şey konuşmayacaksa Blitz'i silerim abi. O kadar net konuşuyorum. Ben hayatımda bunun kadar küfürbaz başka bir oyuncu görmedim şu oyunda. Yani denk gelmedim. Türkler arasında bir numara ama yabancılar arasında bir numara mıdır? İlk üçe girer kesin. Neyse. E, sol, bizim takım bu arada bayağı bir iyi. E, iyi oyunculardan oluşuyoruz. E, baktım çift M K altıda basıyor. Dedim alt taraftan basalım. E, Sheridan'ı şimdi aldık. Şimdi buradaki e, ne olduğunu bilmediğimiz geçen de bahsettiğim tank. E, şu an muhtemelen test aşamasında. E, herhangi bir zırhı da yok gibi. Medium mu abi o? Galiba medium. Şu yüz seksen üç bakıyorum bakmıyorum emin olamadım ama yüz seksen üç attığı için ben de çıkıp burada e, test aşamasındaki tankı garajına gönderip henüz e, test imkanı vermiyoruz kendisine. iki sıfır durumunda evet yüz seksen üç yalnız az önce çok sağlam bir demeç yedi bizim yüz seksen üçten. Küfürü de bastı. <laughs> Biliyorum abi ben. Biliyorum da bak, yorumları görüyor musunuz? <laughs> Yani biliyorum dedim, oyunu silerim o kadar net. O adam konuşmasın, oyunu silerim abi. <laughs> Evet, e, merhaba Emmi Yok'cum. E, bak sadece taret vazgeçti bana bakmaktan. Maç üç bir durumda artık ilerleyebiliriz. Maçı aldık. Bizim takım e, etkili oynadı. E, Erlem'i bırakıyorum burada. Zaten Erlem demişim şey E beşe. Emmi Yoh'a şuradan bir rem gelir mi abi? Bir tane vurdum üç yüz otuz beş. Bir de remlersek bakalım ne kadar vurabileceğim. Kaçma çakal kaçma. Kaç vurduk? üç yüz altmış üç vurduk. Güzel. Ben daha fazla vurdum abi. Ben daha fazla vurdum. Çık abicim, altmış can, can puanının peşinde değilim ben. Emmi yok, bırak beni. Seninle bir işim yok şu anda. Şurada full can puanlı bir I S dört gördüm. Yanlış görmediysem bayılırım abi. Gerçi ön, önce bir T doksan beş altıyı aradan çıkaralım da. Evet, burada I S dördü remledim. Tabii ki benim daha fazla canım gitti burada. Ee, şöyle bir yanına geçeyim abicim. Seni delmekle uğraşmayayım. Ee, bravo I S dört. Ee, arkada üç tank varken, üç tank varken bana dönüyor. Bu kadar zeki bir oyuncu I S dört. Kendisine buradan e, bravo diyorum. Oğlum bir mermi yiyecekken üç mermi birden yiyorsun şu anda. Ya I S dört var ya, çıldırttın beni. Neyse tamam, hadi görüşürüz. Alın abicim artık şunu. Evet. Beşinci maçımız da bu şekildeydi. Şimdi yavaştan e, son maçımıza geçebiliriz. Son maçımızda galiba güzel bir damage vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa, şeyi unuttum abi. Unuttum derken yani söylemeyi unuttum sizlere. E, bu dokuz nokta sıfır iki güncellemesi gelmeden önce ben yine ilerleyen maçlar için üç maç oynamıştım. üç maç oynamamıştım pardon. üç maç kaydetmiştim. beş altı maç oynamıştım. üç maç kaydetmiştim. Bir tanesi abi yedi bin üç yüz hasar ve o kadar güzel maçtı ki. Ondan sonra güncelleme geldi ve bugün güncellemeyle ilgili hiçbir şey duymadım abi. Yani haberlerde bir şey duymadım. Benim malım da olabilir bilmiyorum. Ee, ama Ne yaptım biliyor musun? Şimdi sabah işe gitmeden bir iki saat önce üç maçım hazır ya. Lan gireyim az daha E L M oynayayım dedim. iki üç maç daha çıkartayım da en azından maçlar hazır olsun. Akşam geldiğimde seslendiririm dedim veya sabah seslendiririm dedim. Oyuna bir girdim abi. Güncelleme gerekiyor dedi. Ben böyleyim abi. Tablet elime aldım ya. Güncelleme gerekiyor görünce. Ya ya <laughs> şey yatak demişim. Koltuğa fırlattım abi tableti. Ee, bunun tek sebebi de o yedi nokta üç K'lık maçımın e, yalan olmasıydı. Yani çok da güzel bir maçtı. Yani sadece damage'in peşinde de değilim. En sonunda bire dört kalmıştım. Maçı alamamıştım bu arada. Yenilmiştim. Ee, ama bire dörtten bire bire kadar getirmiştim. Ve son adamın da iki atışlık canı vardı. Tek atışlık değil, iki atışlık canı vardı. Çok uğraşmıştım. Çok da güzel bir seyir zevki olacaktı. Ee, ama çok üzüldüm ya o maçın gittiğini görünce. Gerçekten çok üzüldüm. Öyle maçları alınca direkt kaybetmek lazım. Salak gibi işte. Güncelleme geliyor. Bir gerizekalı güneş yani. Niye uğraşıyorsun? Al kaybet o maçı. Diğer maçlar buka gitsin. Diğer maçlar her zaman çıkar zaten. Öyle maçlar ama işte ayda bir kere denk geliyor abi. Ayda bir kere bile denk gelmiyor. Daha da uzun zamanda denk geliyor. Neyse devam edelim. Evet, Yak E yüzcümüz de yukarı gelmiş. Ee, burada takıma destekte bulunması için ama şu anda üç tane sırtlanın arasında kaldı abi. Bir aslan, üç sırtlan oldu şu anda. Ee, sırtlanları da hiç sevmem aslında ama böyle e, sürü halinde saldırırlar ya aslanlara, gıcık olurum böyle. Acayip sinir olurum ama şu anki durumu en çok o özetlediği için kendime mecbur sırtlan demek zorunda kaldım. Hiç sevmediğim halde. Derken gerçi bir tane de Sheridan'ları varmış. E, o yüzden şimdilik çok rahat bir şekilde yaka yüzü basamıyoruz. Yani arkasına arkasına geçemiyoruz derken terledi de geldi. E, yaka yüzü de bu iki sırtlan ekip, ekibeyiz abi biz şu anda. Yani onlar da <laughs> tek değilmiş. <laughs> Evet, Sheridan alırsak biraz daha rahatlayacağız. Sheridan kafasına bir tane vurdum, üç yüz yirmi dokuz. Sektir abi, güzel sektir de. Geliyorum Sheridan'cığım. Gerçi aslında burada T L yedi almak daha mantıklı ama e, şey yapamadım. E, göremedim onun için mecbur Sheridan'a vurdum. Hatta Sheridan'ı alsam mı ya? Şu aradan çıksın abi. İki arada kalmış zaten. I S'den yememek için çırpınıyor orada. Öyle bir yerde kalmış ki. <laughs> Neyse şimdi ben burada T L yediyi çektim. Bak yine doldurdu orada son dakika. Vurdu mu? Vurmuş. Helal olsun lan Sheridan. Yine gider ayak orada otuz can puanıyla vurmayı başardı. Evet, şu yaka yüzü de artık bir alalım abicim. Ee, son kalan Aslan'ı da garajına gönderdikten sonra yine bana kaldı o adam bu arada. Maç dört dört durumunda gerçi oldukça ortada yani. Maçı aldık gibi bir durum yok. Ee, şurada bir yerde type gördüm. Bir atış yaptım. Çapraz vurduğum için güzel bir şekilde sektirdim. Arka tarafta bir elli T P var. Yanlış hatırlamıyorsam bir de Progetto'ları vardı abi. Şu elli T P bir mermi gelir mi? Bir tane vurdum buradan. dört yüz yirmi beş güzel skill sayesinde yüksekte çekti. Evet, e, Type'cı buradan kafa gösteriyor. Seninle uğraşmayacağım ama ya da uğraşsam mı? Of derken Progetto yandan beni görüyormuş. Bir daha çıkacağım buradan. Şuna bir tane vurmak istiyorum. Vurdum, güzel. Vurdum ve mermi yemedim. İstediğim buydu. Çık, vurup iki mermi de yiyebilirdim bu arada. Allah'tan ikisinden de yemedim. Birinden sektirdim, diğeri atmadı. Progetto'cum nereye gidiyorsun sen abicim? Merhaba. Merhaba. Kaçma. Tam var ya remlemeliksin ama birazdan dur, belki belki denk gelir abi. Bu maçta kimseyi remleyemedim. Birazcık böyle içimde kaldı. Ellemle birini remleyemeyince içimde kalıyor böyle bir şeyler. Az bir şey de olsa ucundan dokundurmak istiyorum abi. Dur, I S D'de basıyor abi, geliyorum. I S D'de basıyor, hatta saldır komutu verdi. Sen saldır dersin de saldırmaz mıyız I S D'de?
Geliyorum abi. Adamlar da bir anda I S D'ye bastılar ya. Ölecek I S D'im maalesef. Evet geliyorum. Hop. Güm. Güle güle. Güle güle. Aslında Progetto'yu istiyordum remlemek ama sen daha yakın olduğu için mecbur seni aldık Type'cım. Evet Progetto sana da geliyorum. Seni remleyemeyeceğim gibi. Dur lan gelecek geleceğini sen direkt sağ yapardım ya. Kötü oldu bu. Neyse yine ucundan çok çok küçük olsa dokundum. Evet son mermi bana kalacak mı? Son mermi de bana kaldı. Güzel. altı K'la güzel bir hasarla bu maçı noktaladık arkadaşlar. Eğerlem videosunun sonuna geldik. Dediğim gibi ben bir değişiklik görmedim. Hala çok çok güzel bir tank eğerlem. Artısı eksisi yok abi. Olduğu gibi güzel. Şimdilik görüşmek üzere.